Gençliğini, varlığını Türkiye'ye adayan lider. Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Sayın Hüseyinbaş salonumuza teşrif etmiştir. Bağımsız Türkiye'nin gençleri, Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı'yla aile fotoğrafı çektiriyor. Türkiye'nin gelecekleri.
Sayın Bahçeli bir çıkış yaptı. Bütün televizyonlarda Bahçeli'nin tarihi çıkışı diye anlatılıyor. Tarihi çıkış neymiş? Neymiş? Ne başkan? Terörün başı, elebaşı meclise gelsin. Tarihi çıkışa bak. Tarihi el uzatmaya bak. Lan siz demediniz mi bu ülkede terörü bitirdik? Siz demediniz mi ayakkabı numaralarına kadar biliyoruz? Bunları biz mi iddia ettik? Biz mi uydurduk? Sen o çıkışı yaptın ya da sana birileri bu çıkışı yaptırdı. Ertesi gün beş şehit verdik. Beş şehit verdik. Şimdi bu şehit kanları kimin elinde? kırk senedir bu şehit kanları kimin elinde? Acaba kimin elinde? Neymiş? Kürt sorunu varmış. Muhalefet, ana muhalefet de diyor ki Kürt sorunu yok dersen Türkiye'yi elli sene geriye götürürsün. Kardeşim, Türk sorunu var dersen Türkiye'yi yüz elli yıl geri götürürsün. Bakın, kavramsal olarak böyle bir ifade olamaz. Biz bunu Bağımsız Türkiye Partisi olarak reddediyoruz. Kavramsal olarak Kürt sorunu diye bir ifade olamaz. Bir kere Kürt sorunu demek, Kürt, bizim Kürt kardeşlerimizi de kandırıyorlar. Kürt sorunu demek, Kürt'e verilen bir, atfedilen bir ifade değil. Kürt sorunu Kürt'ün dışındakilere atfedilen bir sorun. Yani geliyorsun Laz'a, Çerkez'e, Arnavut'a, Türk'e, Boşnak'a diyorsun ki Kürt sorunu var.
Bu bu anlama gelmiyor mu? Ha bana de ki, bana de ki Kürt kardeşlerimizin bazı sorunları var. Evet, evet, eğitim sorunu var. Ekonomi sorunu var. Emeklilerinin maaş sorunu var. Asgari ücretinin düşüklüğü sorunu var. Yeraltı kaynaklarının, altınının, petrolünün, borunun, alüminyumunun, doğalgazının yabancıya peşkeş çekilme sorunu var. Tarım yapanının ürettiği ürünü bedavaya sokağa dökme sorunu var. Ama bu sorun Kürtlerimizin sorunu değil. Bu sorun iktidarın sorunu. Bu ülkede Kürt sorunu yoktur. Bu ülkede iktidar sorunu vardır. Bu ülkede muhalefet sorunu vardır. Sayın Bahçeli çıktı dedi ki Apo gelsin mecliste konuşsun. Ondan sonra o tarihi çağrı yaptı diyen medya ekibi aynı hep bir ağızla bir şey demeye başladı. Devlet aklı devreye girdi. Devlet aklı. Olaya bak. Devlet aklı devreye girmiş. Ulan milyonlarca mülteci sınırdan geçti. Neredeydi o devlet aklı? Kozmik odaya girildi. Neredeydi o devlet aklı? Kıbrıs'ta referandum yapıldı. Rum hayır demeseydi Kıbrıs gidiyordu. Neredeydi o devlet aklı? Bak o devlet aklı Amerika'nın aklı. Türkiye'de zannediyorsunuz ki devlet aklı kaldı. Devlet aklı. İktidarı ele geçiren, muhalefeti ele geçiren, kendileri söyledi askere sızmışlar. Askeri ele geçiren Amerikan aklı devlet de akıl mı bırakır? Kimi kandırıyorsunuz? Sonra, sonra kavramlar diyoruz ya, devlet aklı olmaz. Aklın devleti olur. Aklın devleti olur. Eğer bir akıl arıyorsan da o akıl da bu salondadır. Sonra ne dedi? Aynı şekilde tarihi çağrı yaptı diyenler propaganda yapıyorlar. Ne dediler? Amerika ne, ne olduğunu şaşırdı. Amerika'yı öyle bir kontrpiyede bıraktı ki Bahçeli ne olduğunu şaşırdı. Yani Amerika'nın aleyhine iş yapıyor. Lan Suriye'yi paramparça etmek istedi Amerika. Bu hükümet önünü açtı. Irak'ı paramparça etmek istedi. Bu hükümet önünü açtı. İsrail Gazze'ye her gün bomba yağdırıyor. Kürecik'ten sen onun bilgisini veriyorsun. Radar üssünü kendi topraklarında tutuyorsun. Azerbaycan'ın petrolünü İsrail'e senin yollarınla geçiriyorlar. Ama biz Amerika'nın aklını almışız.
Amerika'nın aklını almış. Kim kimin aklını almış acaba? Ve aklını kaç paraya almış? Asıl soru bu. Biri birinin aklını almış da kaç paraya almış? Asıl soru bu. Ve şunu iyi bilin kıymetli izleyiciler. Bakın. Eğer bu ülkede iktidar, iktidarın bileşenleri, ana muhalefet, muhalefet, her biri hep bir ağızla ittifak ediyorsa anlayın ki orada bir problem var. Bunların ittifak ettiği konuları söyleyelim. Ne? Anayasayı değişmemiz lazım. Hepsi ittifak ediyor. Yok orasından değişelim, yok burasından değişelim. Sonuçta hepsi anayasayı değişmek istiyor. Lan siz deprem oldu, depremde ittifak edemediniz. on bir şehir yerle bir oldu, ittifak edemediniz. Siz asgari ücretin belirlenmesinde ittifak edemiyorsunuz. Anayasa değişeceği zaman, APO ile müzakere edileceği zaman, terörle el sıkışılacağı zaman ittifak ediyorsunuz. Demek ki, demek ki bir irade var arkadaşlar. Bir irade var. Sarılın bakayım diyor, sarılıyorlar. Kavga edin bakayım diyor, kavga ediyorlar. Türkiye'nin özeti ne yazık ki budur ve şunu hiç kimse unutmasın ve iddialıyım. Türkiye'de hiçbir dış hesaplaşmanın ürünü olmayan, hiçbir yabancı unsurun değirmenine su taşımayan tek bir irade kalmıştır. O da Bağımsız Türkiye Partisi iradesidir. Ve Cumhuriyet'in yüz birinci yılında atamıza söz veriyoruz. O irade son nefesine ve kanının son damlasına kadar bu cumhuriyeti, bu ülkenin bağımsızlığını, bu milletin birliğini ve beraberliğini sağlamak için çalışacaktır. Bunlar kardeşi kardeşle, arkadaşı yoldaşla kavga ettirmenin peşinde. Ve ne yazık ki söylüyorum, bakın bu emperyalist güçlerin iş yapma biçimi vardır. Nedir bu biliyor musunuz? Eğer bu ülkede cumhuriyeti ortadan kaldıracaksa bunu cumhuriyetçi görünümlü insanlarla yapar. Dini ortadan kaldıracaksa bunu dindar görünümlü insanlarla yapar. Bu milleti birbirine düşürecek, bölecekse bunu da milliyetçi görünümlü insanlarla yapar.
Ben ne dindar, ne cumhuriyetçi, ne milliyetçi hiçbir arkadaşımıza bir şey söylemiyorum. Ama Amerika'nın, emperyalizmin hepiniz üzerinde böyle bir hesabı var. Bunu bilin diyorum. Ve siz devlete akıl arıyorsanız o akıl dediğim gibi bu salondadır, buradadır. Devlet arıyorsanız yirmi sene bu ülkeye hizmet etmiş, hiçbir menfaat beklememiş Haydar Hoca'dır bu devlet. Bugün genç yaşında kendisini ülkesine adamış Hüseyin Baş'tır bu devlet. Onunla yürüyen bu salondur, bu gençliktir bu devlet. Devletin bütün imkanlarından faydalanan bir vakıf var. TÜGVA. Kimin vakfı? Herkes öyle diyor. Bilmiyorum kimin vakfı. Bugün bir paylaşım yapmış. Kadir Mısıroğlu denen akli melekelerinin yerinde olmadığının sağlık raporlarıyla ispat edildiği bir insanı paylaşmış. Üstüne de yazmış ki sadık olanlarla beraber olun. Cumhuriyet Bayramı'nda. Evet, İngiliz'e sadık olanla, Amerikan'a sadık olanla, Yahudi'ye, emperyaliste sadık olanla beraber olmak istiyorsan git onunla beraber ol. Rezalete bakar mısınız? Rezalete bakın. Sizin vergilerinizle, sizin çabalarınızla ayakta tutmaya çalıştığınız devletin her imkanını kullanan bir vakıf. Murat Bardakçı diye güya tarihçi bir adam var. Bugün bir videosu düştü, belki takip etmişsinizdir. Çıkmış diyor ki Atatürk için ağlamak akıl işi değil, akıl kârı değil. Babası yabancı devlet ajanlığıyla suçlanmış, on yedi yıl hapse çarptırılmış bir adam. Babası. Sonra o cezayı çekmemek için de Almanya'ya kaçmış. iki bin dörtte vefat ediyor. bin dokuz yüz doksandan itibaren on dört sene boyunca hayatının son on dört yılını Zaman Gazetesi'nde yazı yazarak, köşe yazarak geçirmiş bir adam. Şimdi bunlar, bu, bu araştırma dediğim gibi otuz saniye falan sürdü. Yani öyle derin bir araştırmada değil. Bir de derine insek, zaten yüzeyde midem bulanınca dedim derine inmeyelim. Yüzeyde kalalım.
Derine insen neler çıkacak. Şimdi kalkmış Atatürk'ü sevenle, Atatürk'e karşı bir duygu besleyenle dalga geçecek kadar haddini aşabiliyor. Her birimizin Cumhuriyet Bayramı tekrar kutlu olsun. Allah bizlere bu kutlamaları hayatımızın son nefesine kadar yapabilmeyi nasip etsin. Cumhuriyet daim olsun.